Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ve lezzetli bir börek tarifimle geldim. İnanın şahane bir börek oldu. İsterseniz yoğurtlu sarımsaklı, isterseniz de sade olarak ikram edebileceğiniz tam bir ana yemek. Bakın sizlere hemen şöyle göstermek istiyorum. Dediğim gibi isterseniz sade, isterseniz de yoğurtlu sarımsaklı güzel böreği ikram edebilirsiniz. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Ben bu yufkalarımı önceden yapıp Ramazan hazırlığı için dondurucuma kaldırmıştım. Taze yufkalarımı hemen şöyle hafif bir ıslatıp o şekilde kullanacağım. Öncelikle iç harcımı normal, sade kıyma, soğan, baharat. Siz istediğiniz gibi bir iç harcı hazırlayıp bu böreği yapabilirsiniz. Kıymalı iç harcımı yufkamın yarısına gelecek şeklinde güzelce her tarafına eşit dağıttıktan sonra şöyle kenarını az bir şey ıslatıp yapışmasını sağlamak için, açılmaması için. Daha sonra şöyle istediğiniz bir ölçüde keserek fırın tepsimize yerleştiriyoruz.
Sizlere şu yufkamdan biraz bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi daha önceden Ramazan için yapmıştım. Güzelce şöyle ıslatıyorum ve bu şekilde yufkalarımı istediğim herhangi bir börek tariflerinde kullanıyorum. Şöyle kenarlarından katlayıp güzelce rulo yapıyorum. Eğer yufkanızı kendiniz evde açtığınız bir yufkayı yapmak istiyorsanız güzel bir ıslatmanız gerekiyor ki yumuşaması için. Yaş yufkayla, yani hazır yufkayla yaparsanız ıslatmanıza gerek yok. Zaten onun kendi yumuşaklığı yeterlidir. Şöyle bir fırın tepsim için ortalama 6 yufka kullandım. Üzerine şöyle hafifçe bir yağ gezdirip 180 derecede önceden ısıttığım fırında kontrollü bir şekilde kızartıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, dilerseniz bu tarifi bu şekilde sade de ikram edebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi sadece sarımsak, yoğurt ve az bir şey tuz, güzel bir sos yapıp üzerine de dökebilirsiniz. Gerçekten yapımı oldukça basit, şahane bir börek oldu. Şimdiden yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık. Lütfen kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açık bırakmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Hoşça kalın.